Arkadaşlar şu an size müthiş bir doğa olayını göstermek istedim. Şu görmüş olduğunuz bulutların altında İskenderun'u göreceksiniz. Daha doğrusu göremeyeceksiniz. Çünkü hava sıcaklığı o kadar yüksek ki bu görmüş olduğunuz dumanlar bunu gösteriyor. Amanosların ta iç kesimlerine kadar bunu göreceksiniz. Belli bir süre sonra bu duman şöyle ta şu yükseklere kadar yayılacak. Daha sonra da tekrar geri geri kaybolacak. Ee, Allah aşağıdaki insanlara yardım etsin. Biz de sadece iki günlük bir süre için buraya çıktık. Tekrar o sıcak atmosfere yeniden döneceğiz. Aşağıda zaten depremin etkisinden dolayı müthiş bir toz kitlesi var. Buna sıcak havayı, buna nemi ve bu şeyi eklemiş olduğunuz zaman bölgede yaşam gerçekten güçleşiyor. Ee, yaylalarda dahi şu an hava sıcaklığı otuz derecenin üzerinde. Artık İskenderun ve civarını, o nemli atmosferlerin civarını düşünmek de istemiyoruz. Ha, yukarılar şöyle görmüş olduğunuz gibi oldukça güzel, e, temiz bir hava. E, görmüş olduğunuz gibi e, bu duman şu en yüksek kısma kadar ilerleyecek. Daha sonra tekrar geri rüzgarın çıkmasıyla beraber e, aşağılara doğru eğilecek, gidecek. Ama her şeye rağmen görsel olarak güzel tabii ki. Görsel olarak seyretmesi güzel ama o sıcak atmosferin içerisinde bulunması gerçekten, şöyle doğayı size bir defa paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, evet. Kaçmak için ee, özellikle o bölgelerden ideal bir atmosfer. Zaten herkes hafta sonu özellikle akın akın bu taraflara doğru geldiğini göreceksiniz. Evet.